yedi Nisan bin dokuz yüz seksen dört. Bu tarih sana tanıdık geldi mi bari, Bay Afton? Nedir bu böyle? Bu tarih benim için son derece önemli. Hatırlamamanı seçerim. Hatırlamamanı seçtim açıkçası. Gerçi niye hatırlayasın ki? Neredeyim ben? Ama bu tarih senin içinden bir şeyi uyandırıyor. Evet, büyük bir keyif. Ama aynı zamanda üzüntü de. O zamandan beri o şey için çiğ çiğ yiyor. Bundan kaçman mümkün değil. Saklanman da mümkün değil. Kendine ne dediğin fark etmez. Benden ne istiyorsun? Canınızın yandığını biliyorum Bay Afton. Açıkta kalmış bir yara gibisin. Ve ben de açıkta kalan yarayı kanatacağım.